Merhaba arkadaşlar, ben Ramazan Bozoğlu, namı değer Kayora Bitte. Bugün insanlara karşı cinsi nasıl etkilersin diye soracağız. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Siz de hazırsanız hadi gidip sorumuza geçelim. Karşı cinsi nasıl etkilersin, onu etkilemek için neler yaparsın?
Karşı cinsi nasıl etkilerim? Ee, bir ortamdaysak şöyle bir bakış atarım herhalde. <laughs> Yani bilmiyorum nasıl etkilerim. Bakıyorum, göz göze gelince anlarsın zaten, bir elektrik alırsın ondan. Ne bakıyorsun ya derim.
<laughs> Terslersin.
<laughs> Terslerim herhalde bir. Yok, terslemem tabii ki de, öyle bir şey yapmam.
Ha, etkilemek istiyorsan bence terslememen lazım.
Aynen aynen etkilemek istiyorsam ne yaparım? Göz göze gelirim böyle onu etkilemek için ne yap? Vallahi bilmiyorum ne yaparım ya.
Benim bakışlarım yeter diyorsun.
<laughs> Aynen, gözlerim yeter.
Ben- Bence de yeter. Karşı cinsi nasıl etkilersiniz? Onu etkilemek için neler yaparsınız? Evet.
Hiç adamına sormadınız şu an soruyu.
Bence tam adamına sormuş gibi hissediyorum.
Bilmem, etkileyemem ben.
Neden? Hiç böyle hiç bir erkeği tavlamadınız mı?
Tavlarım.
Nasıl tavlarsınız işte?
Ha, tavlarım ama şu an bunu nasıl anlatayım?
Bence böyle biraz tarif edebilirsiniz.
Ha, tarif edemem şu an.
Yani ne yaparsınız?
Ne yapacağım bilirse.
Yok, istemiyorsanız yayınlamayabiliriz. Yani cevap
Yok yok, istemiyorum değil de hani yani bilemiyorum sorunun cevabını şu an. Sorunun cevabı.
anladım. Tamam. Karşı cinsi nasıl etkilersiniz?
O beni etkilerse ben de onu etkilerim.
Etkilersiniz. Yani mesela hiç böyle ilk adımı siz atmadınız mı? İlk adım atarken neler yaparsınız?
İlk adımı hiç ben atmadım.
Hep karşı taraftan mı geldi?
Aynen.
İnanalım mı buna?
İnan.
<laughs> Tamamdır. Karşı cinsi nasıl etkilersiniz? Ha, düşün, okulda bir kızı tavlayacaksın. Ne yaparsın?
Şimdi yanına giderim abi. Bir şey sorabilir miyim derim. Tanışabilir miyiz derim. Onun ne cevap vereceğine bağlı.
Yani özellikle farklı bir şey yapmaz.
Yapmam. Bu yapar ama abi.
Sen ne yaparsın? Ya okuldaki çocuk kızları nasıl tavlarsın?
Yalan konuşuyor abi, ben bir şey yapmam.
Yapmaz mısın?
Yapmam abi.
Çapkınlık yapma.
Yok abi, gidip konuşurum.
Yok abi, ekmeğini bu yedi yirmi dört.
Oradan da.
Ne? Gel bakayım Aslan. Ne dedi?
Ekmeğinde bu, ekmeğinde.
Ekmeğinde diyorlar senin için. Çapkın diyorlar.
Evet, herkes
Yalan abi ya.
Yalan mı?
Yalan abi.
Herkese yapar.
Ee, öyle bir düşüncem hiç olmadı bu zamana kadar.
Hiç hoşlandığın bir kadın olmadı mı?
Ee, e, oldu. Ee, biraz o konularda biraz e, nasıl diyeyim?
İçine kapanık mısın?
Aynen biraz öyle olduğum için. Yani daha doğrusu ilgilenmiyorum onun için.
Anladım.
Evet.
Çok böyle karşı cinsi etkilemekle bir şeyim olmadı.
Yok yok. Ee, genelde iş hayatıyla ilgili olduğum için e, o konularda pek işim olmadı yani.
Bakışlarımla.
Bakışlarınızla. Nasıl böyle çok mu keskin bakışlarınız var? Böyle kameraya bir bakış atın bakalım.
Yani
dokuz numaralı bakış. <laughs> Bu şekilde direkt etkilenir mi kızlar?
yani genelde ben e, gözlerden yani bakışlardan etkilediğimi düşünüyorum.
E, peki böyle ilk adım atarken ne gibi taktikler uygularsın?
Direkt sade merhaba.
Merhaba. Hı hı. Dümdüz.
Evet.
Taktik falan yok diyorsun.
Yok tatil makti yok. Direkt sade basit yöntem.
<laughs> Anladım. Tamam. Karşı cinsi nasıl etkilersiniz?
Valla özgüvenim yüksek.
Evet. Mesela eşinizi nasıl?
Güzel e, yani e, hitap ederim. Mesela aşkütön diye hitap ederim.
Tatlı dilimle etkilerim diyorsunuz.
Yani bir yemeklerim, beceri, yani marifetliliğim.
Diyorsunuz.
Yes.
Etkilemek için bilmiyorum ya, ben direkt kendim olurdum herhalde. Zaten benim kendi halimi beğenmezse hiç beğenmez.
Özel ekstra bir şey yapmam.
Yapmam.
Doğal olurum diyorsun.
Aynen öyle.
Müzik zevkini sorarım yani.
Müzikten mi yürürsün yani?
Evet, müzikten yürürüm ben.
Sesin güzel mi? Şarkı falan söyler misin?
E, söylerim biraz yani kendimce.
Şöyle küçük bir kuple atmak ister misin bize?
E, ne söyleyeyim?
Dumandan söyle kanka.
Yok ya, aklıma şu an şu an aniden sorunca aklıma gelmedi ya.
Bir düşünün, o ara kızlardan cevap alalım.
Tamam.
Sizden bir küçük şarkı da alalım. Belki faydamız olur size de. Evet hanımefendi, siz karşı cinsi etkilemek için ne yaparsınız?
Ben gözlerine bakarım ya.
Evet, gözler felfecir okuyor zaten seni.
<laughs> Evet.
<laughs> Direkt etkiler misin yani?
Derin derin bakarım.
Böyle hiç ilk adım attığın falan oldu mu?
Etkilerim ya. Oldu.
Ne yaptın mesela?
Ya direkt his- hislerimi söyledim ya. Yani s- senden hoşlanıyorum dedim yani.
Direkt dobra dobra.
Evet.
<laughs> Çok çok iyiymiş.
<laughs> Öyle daha iyi oluyor.
Keşke bütün kızlar öyle olsa, uğraştırmasa bizi.
<laughs> Keşke.
<laughs> Teşekkür ederim. Hanımefendi siz?
Ya ben de aynı şeyi söylerdim.
Bakışlar diyorsunuz.
Evet, bakışlar.
Peki siz ilk adım atar, atarken falan ne yaparsınız?
Ben direkt söylerim, açık sözlüyüm zaten. Aynı. Aynen.
Direkt dobrasınız. Aa, ne kadar güzel. <laughs> Kızlar size örnek olsun bunlar. <laughs>
Halimiz kıyak, sabahın köründe, ay çırılçıplak kalmış, yıldızlar gidince, dilinin ucunda bir şarkıyım, kıpır kıpır. İçimi titretiyorsun bazı notalara değince. Bugün cennetten düşmeyelim, dünyaya kızıp küsmeyelim, siktir et boş ver içip eğlenelim. Bu kadar.
Yani buna düşmeyen kız da ne bileyim yani. Ben bile düşüyordum. Ses tonu falan çok güzeldi. Karşı cinsi nasıl etkilersin? Çünkü bence etkilersiniz. Vardır bir yollar. Mesela,
Etkiliyormuş gibi mi görünüyoruz?
yok, mesela bir kızdan hoşlanıyorsun. Ona nasıl yürürsün? Ona neler yaparsın?
Onun ilgi alanlarını bilmediğim sürece hiçbir şey yapamam. Özellikle önce arkadaş olurum. Ee, genelde şey dense de arkadaşla sevgili olunmaz dense de arkadaş olmadan kimseyi tanıyamam. Kimseyi tanınmadan hoşlanamam. Ee, tanıyamadan etkileyemem de. Böyle bir şey var.
Genelde hani şey falan derler ya, e, cool davranacaksın, e, etkileyici olacaksın ya da sert duruşların olacak. Kızdan kıza değişir bu. Ama ama e, kızın neyden hoşlandığını bilmezsen atacağın her adım yanlış olur.
Kesinlikle.
Çünkü kimi ceket, e, kimi kız ceketli çocuktan hoşlanıyorken kimi çocuk benim gibi böyle abes tiplerden hoşlanıyor.
Renkli kişiliklerden.
Evet, renkli kişilikler de diyebiliriz. Önce bu yönünü öğrenmek lazım.
Önce kızı tanımak lazım diyor.
Evet, her şeyden önce.
Tamam.
Diksiyon.
Diksiyon. Yani diksiyonla mı etkilersin?
Evet.
Biraz açar mısın bunu böyle? Mesela neler yaparsın?
Diksiyon olarak mesela giderim merhaba sana. Nasılsın, iyi misin? Ondan, ondan bir izin veririz kanka, sigara var ya. Hani yakın tutma.
Diksiyon direkt konuşurum falan filan.
Yani giderim yanına, müsaade varsa otururum. Oturduktan sonra eğer ki zaten beğenirse oturur. O kadar.
Bu kadar basit diyorsun.
<laughs> Aynen o kadar.
Tamam.
Başka bir şeye gerek yok.
Yani ilk önce hitabetimle etkilemeye çalışırım. Konuşmamla etkilemeye çalışırım.
Evet.
Ee, nasıl yaklaşacağımı biliyorum. Yani iyi konuşamazsam o da iyi karşılamaz.
İlk giriş önemli diyorsunuz. İlk cümle. Genelde nasıl yaklaşırsınız?
Yani
Mesela nasıl hitap edersiniz?
ya ilk önce e, nasıl söyleyeyim?
Direkt dalarım da olabilir mi? Ben de
Ya direkt dalarım olmaz. Hiçbir kıza direkt dal- e, dalma şekli hitabette olmaz. İlk önce tabii tanımak için bazı sorular sorarsın. E, tanışırsın. Tanıştıktan sonra real olursun, gerçekçi olursun. Gerçekçi olduktan sonra e, her şey yolunu bulur. Su akar yatağını bulur.
İlk önce kaliteli bir araba.
Kaliteli bir araba.
Evet. Cüzdan çok önemli. Zaten gerisi kendiliğinden geliyor.
Para olacak.
Garibana daha kimse gelmiyor. Param varsa yancıkta. Kuş uçar havada.
Anladım abi. Çok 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 da güzel.
Anladın değil mi? Bunlar ha.
Bunlar ne diyorsun?
Bunlar bunlar ne?
Başka bir şey yapmana gerek yok.
Başka hiçbir şey yapmana gerek yok. Ortam onu gösteriyor şu anda.
Anladım. Tamam. Karşı cinsi nasıl etkilersin? Yani bir erkekten hoşlandın. Onu etkilemek için neler yaparsın?
Küfür etmiyorum yanında.
Nasıl? Küfür etmeyince bütün erkekler senden etkileniyor mu diyorsun?
Hayır. Çok uzun süre gözünün içine bakıyorum.
Çok uzun süre. Ne bakıyorsun lan yapma mı?
İltifat ediyorum.
Evet.
Ama özel iltifatlar.
Mesela?
Götün çok güzel. <laughs> Gerçekten diyorum.
Direkt böyle mi? Yani direkt odak noktan burası sanıyorsun.
Evet.
Doğrudur. Zevk meselesi, bir şey değil mi? Peki kardeşim sen?
Benim pek karşı cinsle ilgim olmuyor.
Derken?
Yani daha çok kendi cinsimden hoşlanıyorum. Evet.
Peki onları etkilemek için ne yapıyorsun?
Ya etkilemek için bir girişime girmiyorum. Sonuçta ya bu akışına bırakıyorum diyelim.
Diyorsun.
Hı?
Karşı cinsi nasıl etkilersiniz?
Karşı cinsi nasıl etkilerim?
Evet. Hanımefendi sevgilisi var mı?
Yok, arkadaşım.
Tamamdır. Nasıl etkilersin? Mesela bir kızdan hoşlandın.
Bir kızdan hoşlandım. Genelde çok e, sıvış, yılışık davranmam. Şey gelişine bırakırım, olur zaten.
Cool takılırım diyor.
Aynen.
Zaten bir cool tip var sende.
<laughs> Teşekkürler.
Başka böyle ilk adımı falan atarken mesela.
İlk adımı ben atmam, attırırım. Öyle diyeyim.
Diyorsun, iddialısın.
E, o kadar iddialı değilim ya ama öyle oluyor genelde.
Genelde öyle mi diyor?
Genelde öyle oluyor.
Tamamdır. Hanımefendi siz karşı cinsi nasıl etkilersiniz?
Ben ay bilmiyorum ki, genelde onlar etkileniyor ben bir şey yapmadan.
Kızıl saç doğal sanırsın.
<laughs> Yok değil, boya.
Değil mi?
Evet.
Genelde erkekler kızıl saçı seviyor ondan dolayı.
Evet, biraz etkileniyorlar bundan.
Peki mesela düş etkilenmiş olsan X birinden mesela neler yaparsın?
Hı hı. Yo, ben öyle çok bir şey yapmam yani, direkt dümdüz söylerim ben senden hoşlandım diye.
Direkt dobra bir şekilde.
Evet, o konuda biraz böyle hızlıyım.
Birkaç kız birkaç kız daha bunu dedi. Hiç biz böyle kızlar görmedik. Genelde hep bizi peşlerinden koşturuyor.
<laughs> O sizin yaşınızdakiler olabilir. Bizim yaş biraz daha küçük ya.
Diyorsun. Z kuşağı falan.
Evet, size de <laughs> evet size de yaşlı demiş oldum. <laughs>
Yok çok da yaşlı değilim. Ben yirmi altıyım. Kaç gösteriyorum? Çok mu gösteriyorum?
Ya biraz daha yaşlı gösteriyorsunuz.
Sakal falan biraz etkiliyor.
Evet, olabilir.
Tamamdır. Karşı cinsi nasıl etkilersin?
Karşı cinsi nasıl etkilerim? Ben bakışlarımla etkilerim diye düşünüyorum yani.
Direkt bakarım diyorsun. Peki hiç etkilenen oldu mu böyle? Düşen oldu mu?
Olmuşluğu var.
Olmuştu var. Peki ilk adım atarken falan neler yaparsın?
İlk adımı ata- va- dediğim gibi e, yani git, gidip konuşmam. Yani e, eğer bakışırsak, yani çok aslında utanıyorum bu durumlarda ama e, eğer gerçekten beğendiysem bakarım. Etkilenirse, o da bakarsa bir şekilde iletişim kurarız diye düşünüyorum.
Bu şekilde. Ekstra bir şey yapmam.
Ekstra bir şey yapmam.
Tamamdır. Beyefendi siz?
Ben çok çekingenim ya.
Hiç böyle ekstra bir şey yapmaz mısın?
Yok.
Böyle sevdiğinin peşinden falan koşmaz mısın?
Yok, koşmam. Sadece söz söylerim. O da artık onun şeyine kalmış. Etkileyebilirsin.
Diyorsun.
Aynen etkilenirse.
Gelirse gelir.
Aynen.
Gelmezse ne yapayım ben?
Aynen peşinden koşma.
Tamam.
Olabilir yani.
Hadi sana tekrar alayım.
Giyim olabilir, giyimle.
Giyim kuşamla.
Evet, giyim kuşamla etkilenebilir karşı cins.
Yani böyle hoşlandığım bir çocuğu etkilemek için bunu mu yapar?
Yani hani güzel davranışlarımı ona daha fazla sergileyerek de olabilir.
Diyorsun.
Aynen.
Tamam. Diyorduk. Karşı cinsi nasıl etkilersiniz?
Vay, en sevdiğim şeyler.
Evet.
Kanka karşı cinsi bilmiyorum ki nasıl etkileyebilirim.
Ne yaparsın? Mesela birinden hoşlandın. Onu etkilemek için neler yaparsın?
Kanka ben biraz yırtığım ya. O konuda aynen. Gider gider direkt yalışırım yani <laughs> güzel. Yapışırım yani, affedersiniz. <laughs> Yalışırım.
Ben, ben seni seviyorum. Gel lan buraya bana.
Yok kanka o manada değil de direkt hani merhaba tanışabilir miyiz derim yani.
Hiç çekinmem. Direkt dobra dobra.
Çekinmem baba. Yok. Yani Kadıköy Moda'dan Farkı da yok buranın. Hani İstanbul'dan geliyorum. O yüzden yani hiç çekinme falan yok.
Ne yaparım? <laughs> Çok <laughs> ya ne yaparım? Ya bir kere karşılıklı hisler önemlidir. Hani bakışlarını etkilersin veya bir hareketinle, bir sözünle.
Siz mesela ne yaparsınız?
Ya ben bakarım derin derin mesela.
Derin derin. Ne baktın falan yapsa?
Ya o da hödük müsün sen derim. Onu da yapmaz herhalde şu devirde biri. Yani <laughs> öküz olmayan yapmaz.
Var, bizim öküz çok erkeğimiz var.
Bana hiç denk gelmedi. <laughs> Onun için ne tepki verebileceğimi bilmiyorum.
Nasıl denk gelmedi? Kadınlar hep erkekler öküz diyor ya. Nasıl denk gelmez?
Ya o kişiye göre değişir. Çoğul konuşmamak gerekiyor. Aynen.
Ay, sizi çok sevdik. Teşekkür ederiz.
<laughs> Teşekkür.
Yani etkilemek için değil de direkt yüzüne söylerim açıkça.
Direkt dobra
Ya da bakışarak, hani bakışlarımı kullanarak.
Anladım. Mesela baktı size ama şu, çok bir elektrik yakmadı. O da baktı, hoşlandığını belli ediyor ama bir adım atmıyor.
Ya açıkçası ben etkilemeye çalışmam. Onun beni etkilemesini beklerim. Evet.
Ama belli etmeniz lazım.
Ya belli edersem en fazla hani nasıl söyleyerek belli ederim.
Diyorsun.
Evet.
Hayır hayır, mavi mavi gel ya.
Oynasın geldi.
Oyna abi. Ben tutarım mikrofonu.
Yok, teşekkür ederim. Güzel bir sorumuz var. Karşı cinsi nasıl etkilersiniz diye. Cevap vermek isteyen var mı?
Yok abi. Etkilemem abi.
Nasıl etkilemez? Mesela bir kızdan hoşlandın, hiç ona yürümez misin?
Yok. Yok abi, ben sinyali veririm.
Az bir dakika. Evet.
Ben sinyali veririm hocam. Onu kendimi yürütürüm. Ben- Yani genelde başaramıyorum.
Başarabiliyor musun?
Ama nasipte varsa tutuyor bir şeyler. Nasipte varsa o da. O kadar. O kadar.
Ama,
O şekil hocam. Sade diyorum, ondan sonra gerisi geliyor.
Sade mi?
Sade. Kahveyi sade içiyorum. Ondan sonrası Allah'ın emri.
Anladım, sen?
Ben etkilemek istemiyorum ya.
Niye?
Gay. Yok, ben,
Nasıl etkilemek istemiyorsun?
Ben soğudum her şeyden ya. O yüzden.
Beğenmek, beğenilmek doğamızda olan, yaratılışımızda olan bir şey.
Olsun. Onlar etkilesin. Ben etkilemek istemiyorum.
Hadi, hadi be abi.
Nasıl etkiler peki seni karşı cins?
Bilmiyorum yani.
Gay olursa etkilenir.
Hiç etkilenmediğim için bilmiyorum.
Yani Hiçbirisinden etkilenmiyorum.
Bir dakika, geliyorum o tarafa doğru. Etkilersin.
Yok abi, ben etkilemem.
Niye?
Topum abi. <laughs> Yok abi. Niye etkilim abi ben ya?
Niye?
Onlar zaten sese düşüyor.
Sese mi düşüyor? Sesin güzel mi?
Evet. Bir tık.
Bir tık. Hadi dinleyelim. Bir, Bir dörtlük oku bize.
Ya, dinlemeyelim abi.
Hadi oku oku.
Dörtlük okumuz abi, boş ver.
Seçim yap ya.
Ne yapacaksın?
Söylerim.
Şarkı. Senin sesin güzel mi? Ha, sesim güzel deyip söylemeyeceksen.
Çok güzel.
Çok güzel abi.
Onun da sesi çok güzel söylemedi ama.
Bir dörtlük alalım. Hadi ben arkadaşın sola atıyor oradan.
Hem beni öldürdün hem bendeki seni, böyle olsun istemezdim.
Ben mağlubum ama sen de kaybettin. Ben hayatı, sen de beni. Ah, lanet olsun bana, seni bu kadar çok, niye bu kadar sevmişim? Sana hiç değmezmiş tertemiz duygularım, geç de olsa öğrendim.
Bitti mi? Hani alkış yok.
Kapanmaz yarayım, gece gündüz kanarım, göz göre göre yandı yıllarım.
Çok iyi lan.
Gönlümde açan gonca gül olmadan kırıldı, senin eserin bu yorgun yıllarım.
Şu an mı? Alkış, kocaman alkış.
Ben etkilemem gereken kişiyi etkiledim zaten.
Diyorsunuz. Kim o? Şu arkadaş mı? Nasıl etkilediniz onu?
Dört yıl oldu, hatırlamıyorum bile.
<laughs> Allah tamamına kavuştursun o zaman.
Teşekkür ederim.
Ya reis, arkadaşım, e, kız arkadaşımın dediği gibi dört yıl oldu. Ama böyle e, işte yok efendim yakışıklı olmak, güzel olmak falan filan değil de mesela kızlar genellikle daha çok böyle kendini güldüren, sevdiren insanlardan hoşlanır. Yani Türkiye şartları gereği de bizim böyle insanlara değer vermemiz, bir ilişkide karşı taraftakine değer vermemiz, onu güldürmemiz, eğlendirmemiz, mutlu etmemiz yeterli bence. Bazıları yakışıklığa, güzelliğe bakıyor ama hani cidden karşıdakine değer versen, e, değer vermen yeterli oluyor yani.
Diyorsun.
Aynen.
Tamam, şimdi alalım alkışı. <laughs> Şimdi patlarsın. <laughs> Karşı cinsi nasıl etkilersin?
Abi her şey karşı tarafı insan yerine koymakla alakalı olan bir durum.
Diyorsun.
Aynen öyle.
Mesela
Mesela saygı abi. Saygı ve sevgi bu kadar.
bu kadar yeterli oluyor diyorsun.
Tabii kesinlikle.
Karşı cinsi e, yahşi cazibelerimle, nasıl e, şimdi mesela yakışıklı tavırlarımla, efendime söyleyeyim böyle güzel giyinimle, daha çok böyle karşı cinse daha iyi yaklaşımla bunları etkileyeceğimi düşünüyorum. Fakat şimdi Z kuşağı, biz Z kuşağı olarak şu anda acayip bir nesiliz abi. Ee, şu anda herkes herkese yatıp kalkmakta. Nasıl bu yanlış anlaşılmasın YouTube'da. Ee, nasıl söyleyeyim ben size? Kötü bir gidişat var şu anda. Herkes herkese sevgili oluyor. Herkes herkese çıkıyor. Ben şimdi bu kızla çıkıyorum. Ondan sonra bir saat sonra ona çıkıyor. Olmuyor. O yüzden bu gibi durumlara gerek yok. Karşı cinsi etkilemem de Hani insan kendine bakmalı. Bu arada sigarayı saklayayım. İnsan kendine bakmalı. Ha, insan kendine bakmalı. İnsan kendine bakmalı dediğimde nasıl söyleyeyim ben size? Erkek dediğin bakımlı olacak. Erkek dediğin giyinimini, adabını bilen bir insan olacak. Ama karşı cins şu anda etkilenebilir yani. Bu konu hakkında da gö- görüş ve bilgilerim bu kadardır. Size çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Karşı cinsi e, ilk önce papatya alırım.
Papatya.
Evet, papatya da papatyayı seven kızlar var. Benim, benim kız arkadaşım da mesela papatyayı çok sever. Şiir okurum abi, ben şiirciyim. İstiyorsanız burada abi iki şey şiir okuyorum.
Evet, alabiliriz bir dörtlük, bir dörtlük, iki dörtlük.
Aynen, bir, aynen. Yokluğunda ne ateşi hasretinde yaktım de bir seni yakamadım beni yaktığın gibi. Çölde su, mapuzda gün, oruçta ekmek gibi bekledim seni. Sense araya yasaklar koydun, korkular koydun, bitmez tükenmez engeller koydun. Şimdi neredesin diye sakın sorma, sen çağırdın da ben gelmedim mi güzelim diye bir şiir.
Bence çok güzeldi. Hanımefendi güldü ama niye güldün? Çok güzel şiirdi bence. <laughs> Hani gülünecek bir şey yoktu.
<laughs> Öyle.
Bence çok güzeldi. Bu şekilde etkilerim diyorsun.
Tabii canım.
Karşı cinsi nasıl etkilersin?
Çok iyi etkilerim.
Nasıl mesela? Az şöyle.
Yani şimdi karşı cinsin bir önce bir bakış atmamız lazım birbirimize.
Evet.
Önce bir görüş atmamız lazım. Ondan sonra gidip güzelce konuşmamız lazım.
Mesela ne konuşursun, neler söylersin?
Ya öncelikle ben merhaba falan söylemem. Yani nasılsınız derim. Önce tanımaya çalışırım. Müsait misiniz derim. Yanına otururum güzel gene. Konuşuruz, muhabbet ederiz. E, gezelim, tur atalım deriz. Eğlence parklarına gidelim. Yani sohbet edelim deriz. Güzel güzel gene yaklaştığım sürece her şey olabilir.
Diyorsun. Bu şekilde etkilerim.
Evet, farklı bir şeyler olur mu?
<laughs> Hiç...
O anki durumuma bağlı ama. Mesela farklı bir durumdayken yani içkili olduğun zaman farklı etkilersin. Ama normal olursa normal etkilersin.
Mesela içkiliyken
İçkiliyken çok narin ve kibar oluyor. Yani kişiye göre çok güzel davranırım.
Oo.
Yani o kadar narin olurum ki bir metreden fazla yaklaşmam yanına.
<laughs> Diyorsun.
Çünkü yani bunlar çok önemli şeyler arkadaşlar. Etkilemek benim işim.
<laughs>
Buradan Bafra'ya kadar sıra, sıralanmam var benim yani. Buradan Bafra'ya kadar. Gidiyor. Emin ol yani hiç bırakmam.
Ya şu an sallıyor gibisin ha.
He yok canım orijin... Lan söylesene lan, destek çıksana. Gerçek diyorum ha, inanmıyor musun?
Ne? Yo,
Atakum'un ben en meşhur fenomeniyim. TikTok fenomeniyim.
doğrudur. Tamam.
Yani söyleyeyim ben sana.
<laughs> Tamamdır. Teşekkür ettim.
Teşekkür. Biz teşekkür ederiz kankam. Adam.
Siz
Etkilemek için ayrıca bir çabam olmaz. Olduğum gibi görünsem yeterli olur diye düşünüyorum.
de mesela bir tane kızdan hoşlandınız.
Evet.
Ya da kadından, ne yaptı, ne, nasıl söylüyor, bayandan.
Benim için benim için bilgi zeka çok önemli. Bilgiyle etkileyebilirim galiba.
Direkt.
Evet.
Bu şekilde.
Evet.
Bunu nasıl gösterirsiniz ki karşı?
Sohbet edeceksin.
Sohbetle.
Evet. Bir insanla beş dakika sohbet edersin. İnsan gözünde ya devleşir ya da cüceleşir bence. Konuştukça güzelleşir her şey.
beş dakika yeterli mi?
Yeterli.
Diyorsun.
Evet.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
YouTube Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.